Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir uygulamayla karşınızdayız. İsmi jcpenney uygulamanın. Bu şekilde gördüğünüz gibi VIP 1'den başlayıp kontratlar dahil VIP 6'ya kadar geliyor. <clears throat> 80.000 dolar yatırırsınız. Daha sonra kontrat odaları başlıyor. 7 günlük kontrat yaparsanız 200 dolarlık %3.2 komisyonla başlıyor. 360 dolarlık kontrat kadar. Kontratın ve VIP'nin ne olduğunu artık bildiğinizi düşünüyoruz. Uygulamanın Google Play'de indirme izni var arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Siz ilk ekranı açtığınızda bütün her yer şu anda gördüğünüz gibi VIP 2'deki gibi gri oluyor. Yalnız VIP 1'i açmak 6 dolar ve uygulama size zaten 6 dolar veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla herkes VIP 1 olabiliyor. Kurallar ne diyor arkadaşlar? VIP 1 20 tane görebiliyoruz diyor reklamlardan ve %0.33 çok yüksek bir komisyon. Ve 30 dolar gerekli diyor VIP 1 için. 25 tane reklam izleyebiliyoruz diyor VIP 2 için. Ve %36, yani %0.36 komisyon ve 500 dolar. Ayrıca 2 tane birinci seviye aktif olmuş üye diyor. VIP 3 30 tane görev yaptırıyor. %0.4 komisyon veriyor görev başı. Ayrıca 3000 dolar yatırmanız gerekiyor. Ve bununla birlikte de 5 tane birinci seviyede üyeniz olması gerekiyor gibi bu şekilde uzayan bir anlatımı var. Tabi İngilizce. Withdrawal time diyor arkadaşlar, bakın en altta yazıyor. Çekimler 72 saat içerisinde gelir diyor. Çekim komisyonu %5'tir diyor. Minimum çekim ücreti 30 dolardır diyor. Ve buna bağlı olarak da öncelikle çekim yapmadan önce en az 20 tane görevi tamamlamış olmanız gerektiğini söylüyor. Şimdi mesela bir tane emirlere gelelim. Emirlerde birkaç tane yaptım ben görmek için. Şimdi tekrar tıklayalım. Evet, böyle bir ekran karşılıyor bizi. Sipariş al dediğimizde sipariş alıyoruz. Ondan sonra hemen öde dediğimizde Ödeme başarılı diyor. Tekrar sipariş alıyoruz. Hemen öde diyoruz. Tekrar devam edelim. 14 tane varmış. Hemen yapalım kısa sürede. Böyle kısa sürede görevleri biten ve rakam makam dönmeyen uygulamalar hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hem incelemesi güzel hem kullanımı güzel. O yüzden şu anda hızlıca görevleri yapalım. Arkadaşlar online shop'a benzettim ben. Hani bu bir haftada toplanıp kaçan adamlar var ya. Ona benzettim. Ama sanki ondan daha oturmuş bir site gibi, bir uygulama gibi. Ama unutmayın, biz kanalımızda yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Siz kendiniz videoları izleyin. Birçok uygulama paylaşıyorum arkadaşlar. Direkt dolandırıcı olarak tespit ettiklerimizi zaten direkt söylüyorum size. Bunlar dolandırıcıdır diye. Şu anda görevi almaya devam ediyoruz. İki tane kaldı. Bakalım gün sonunda 6 dolar verdiğinde bizim 6.155, yani 15 sent para verdi arkadaşlar. Benim ekrana geldiğinizde gördüğünüz gibi bugünün komisyonu gözüküyor. İnceleme altında toplam hesap tutarı gözüküyor. İşte takım raporuna geldiğinizde takımla ilgili bilgiyi görüyorsunuz. Geri geldiğimizde başka istasyon mektubu yok. Kuralları zaten az önce baktık. Şu çekimle ilgili 72 saat biraz sıkıntılı. Okuyorum şu an arkadaşlar. O yüzden İngilizceden hem okuyup hem çevirme işi biraz sıkıntı oluyor. Ne diyor? Lucky Holder geldiği zaman diyor %5, %0,5, %10 arasında diyor. Yok. Şu anda ekstra bir şey göremedim. Şey önemli bizim için arkadaşlar. VIP 2 olmadan para çekebiliyor muyuz? Bu kısım çok önemli. Çünkü arkadaşlar çok sıklıkla soruyorlar. Yatırımsız çekim yapabildiğimiz uygulama var mı diye. Şu anda ben burada o konuyla ilgili bir bilgi görmedim arkadaşlar. Görürsem yine size yorumlarda mutlaka bildiririm. Evet arkadaşlar, jcpenney uygulaması Bu şekilde. Kendinize dikkat edin. Esen kalın demeden duyuruya bakalım. jcpenney Order Fulfilled Mobile Number Customer 6 dolar veriyor. Yükleme 31 dolara 8 dolar ücretsiz veriyor. Bir arkadaşı davet ederseniz ve kendisi 31 dolar yüklerse davet eden kişi 6 dolar alıyor. Telegram Customer Service Requirement Computer 8 dolar. We need computer. Evet arkadaşlar. Telegram müşteri hizmetlerine başvurmak gerekiyor diyor. Ayrıca diyor 8 dolar olursanız diyor ve 5 minimum 5 görev tamamlarsınız. 5 gün tamamlarsınız diyor. Ondan sonra ne diyor? jcpenney bazen quiz yapar diyor. Bu quizlerde soruları cevaplarsanız 1 ile 20 dolar arasında ödül alırsınız diyor. Aktivite zamanları diyor. Her gün 10 dakika Telegram grubundan açılacak diyor. Size doğru cevabı gönderenler alır diyor. Şanslı görev ne demek? Surprise bonus from jcpenney. Commission. Evet arkadaşlar, şanslı görevi yapmak için yapma ihtimaliniz var diyor. jcpenney diyor, yüksek komisyon veriyor diyor. Bu yüzden yani bunu başarmak için diyor account'ınızın yani hesabınızın seviyesini yükseltin. Qualification seviyesi get lucky order will increase. Hesabınız ne kadar yüksek seviyede olursa o kadar şanslı görev alma şansınız var arkadaşlar. Evet, videomuz gerçekten bayağı uzadı. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Hoşça kalın.